Bir eşi olmalı insanın, dizini dizine yaslayıp da dertleştiği, anlatınca içindekileri sanki kötüye dair her şeyin silindiği. Bir eşi olmalı insanın, çay içtiği, aslında çaydan daha ziyade sohbeti, kalbini doldurmalı muhabbeti, akşamı zor ettiği, sanki böyle sesine sarılma isteği. Bir eşi olmalı insanın, kaybetme korkusu değil de razı edememe endişesi. Bazen bir anne gibi, öyle şefkatli, bazen de baba hissi, öyle üzerine titremeli. Bir eşi olmalı insanın, her şeyden önce güvendiği, yarın kıyamet kopacakmış deseler ilk aklına geldiği, bazen sinirlendiği ama çok daha fazla acaba incitir miyim hissi, yanında çok rahat ağlayabildiği. Bir eşi olmalı insanın, dünyadan daha ziyade ahiretine endişesi, dua dua sevdiği, iki avucunun içinde gizlediği, seccadesinin yanına serdiği, helali. Bir eşi olmalı insanın, cennetindeki hayali, Rabbim ben razıyım dediği, eksikliği, sevdiği, sevgili.